kaç? Kaç. Kaç. Yeti kaç. Yeti kaç. Yeti. Ben o Ben Hayır. Öldür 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 öldür. Kaç. Ayda. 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 Ne oldu bunu? Hemen kazandım. Buldu sen siye. Nasıl iki mi sekiz? Adam iki mi sekiz? Nereden tapandı? Kulübün <laughs> <laughs> Sen niye ulaşmasın? Ne oldu?

Yok 7 dendi. adamsız. Az. Hamısı bir üyeli dahi. Bir üyeli, on üç üyeli. sonra üç üyeli. Azı, Türkiye'de ben olmaz. Azı. Of.

Ara göre. Hadi sürü kendisi mi yazdı? Hazır. Şimdi.

Gördüğünüz şey dostlar? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. davet attım. Ne oldu davetim canlar ya? Ben, bir daha da atmışım. ben oyunumu oynayayım. Ne çıkmasın gözüne. Hadi sen, evet, sen bir yazın görevle en güzel isteyeceğin ne bileyim? şey diyeceksin. Şey diyeceksin. Ardını simi saçtım. Ha. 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 Nerede büyük pişince oldu? Yazık Hadi şey oymuş biz. O de. şimdi Ho Ha Ho Alpere. Ekso Alpere yazdı orada. <laughs> Karakterler hamsı var ya da bunda. Eğer o çıksa da adına hani, YouTube'a ile dost olsan sen. Abla kulüptü. Nani ani hani cilcali değme. Sen ne kastın? Vurum çimi dur be. Oy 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 değme. Oy. Oy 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 oy. Oy. Nam nam nam. Atışlar her bir atışlar baş verir. Aa! Gır <laughs> ola gır gır gelme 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 patlama. Oh hiç No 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 no! Ha. Of alocedir, ha. Geldim. Gel buraya. Gel buraya. Kulet! Kulet! Kulet Hadi internet sayfası Ben şimdi ya. Aaaa!

No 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 no. davet yok davet Davet et çık davet Ben davet et bilmiyorum. Ajit bo. Artmış ama. Spencer İca, bunlar açılmıyor. Bunlar açılmıyor. Bunlar açılmıyor. Neyse dostlar videomuz bu kadar. Gördüğünüz gibi kesek bir video oldu. Kanalımıza abone olmayı, lütfen <laughs> bunu <laughs> beğenmeyi, <laughs> like atmayı unutmayın. Yalnızdan çıkalım. Bugünlük videomuz bu kadar. Ne oldu? Geç güncelleme deyelim. Gel. Gelce istersen taze güncellemeler. Sizce herhalde gelir.